Tüm satranç severlere bir kez daha merhaba. Analiz Yayıncılık kanalından ben Selimçıtak. İki at savunması açılış incelemeleri devam ediyor beşinci videomuzla ve sonunda ana varyantın ucundan böyle bir gıdım da olsa tutmayı başaracağız. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, at F altı, at G beş, D beş, E D beş ve sonunda geldik at A beş hamlesine. Buraya kadar olan tüm alternatifleri, tüm ana sapma yollarını iki at savunmasıyla ilişkilendirilebilecek tüm farklılıkları az da olsa toparlamıştık diye düşünüyorum. Şimdi artık yavaş yavaş bizi ilgilendiren, asıl ilgilendiren varyanta iki at savunması dendiği zaman akla gelen pozisyona, konuma ulaşmış olduk. Burada beyazın birçoğunuzun bildiği gibi ana hamlesi fil B beş şah. Tempo kaybetmeden beyaz da şah çekerek D beş noktasındaki fazla erini bir şekilde hayatta tutmak. Siyahın A beşteki kenara gitmiş, şu an oyun dışı diyebileceğimiz kötü durumdaki atından faydalanmak istiyor ama tabii olay bu kadar kolay değil. Çünkü siyahın da şöyle göstereyim, fillerinin çaprazları açık. Gelişimde siyah öne geçebilir her an. Burada tabii ki e, alternatifleri de incelemek durumundayız. Burada D üç diye bir hamle de var. Artık pek oynanmıyor. Sürpriz niteliğinde oynanabilir. E, ama neden kötü olduğuna da bakalım. Burada tabii ki siyahın ana planı G beş karesindeki atı kovalamak. H altı tabii ki doğal kareye döndüğümüz zaman, at F üçe gittiğimiz zaman şimdi E dört hamlesi etkili geliyor. C dört fili boşta kaldığı için E dörtteki yer alınamıyor ve e, beyaz at D dört ile devam etmesi gerekiyor. Şimdi burada e, at C dört, D C dört, fil D altı ya da fil C beş hamleleri de mümkün. Hemen fil çiftini almak ya da genelde oyunlarda az oyun var ustalar arasında ama burada fil C beş hamlesi de çok etkili. Tempoyla atak yapıyor gelişim. Örneğin fil E üçe burada çok fazla alternatif var ama bu konuda siyah kesinlikle kötü durumda değil. Burada siyah at G dört, çok sert varyantlara götüren at D beş, bu ciddi analiz edilmeli. Çok kısa bahsetmem gerekirse örneğin fil D beş, fil D dört vurması gerekiyor burada siyahın. Çünkü vezir D beş at C üç temposu var. Fil D beş, fil D dört, fil D dört, vezir D beş, fil G yedi ile başlayan çok sert varyantları iyi analiz etmesi lazım. Ya da daha da çılgını fil D dört yerine fil çarpı F yedi. Neler oluyor burada? Şah F yedi, fil D dört, vezir D dördü, vezir H beş şah.
Şah E altı, bu bilgisayar analizi gerçekten çok uzatmak istemiyorum da muazzam bir varyant olduğu için vermek istedim. Vezir A beşe de siyah B iki alıyor. Beyaz kısa rok atıyor. Kale feda ediyor. Saldırmaya devam ediyor. Böyle ilginçlikler olabiliyor. Bilgisayar siyahı beğeniyor ama insan açısından e, ben pek beğenemedim. Ama burada siyahın kısa rok gibi çok sağlam bir devam yolu da var. Örneğin beyaz da tabii rok atmak durumunda fazla seçeneği yok. E şimdi E D üç, fil D üç, at D beşten sonra siyahın hiçbir problem olmadığı gibi hemen fil çiftini de almak istiyor. Burada siyah için hatta ben hafif iyi diyebilirim rahatlıkla. O yüzden bu D üç hamlesinin pek bir zararı yok ama e, tabi burada gene analizsatranç takipçileriyle birazcık da satranç tarihine olan e, aşkım damarım tuttu diyelim. Çok güzel bir oyunu, bir fikri paylaşmak istiyorum. Hemen resmi paylaşayım önce. Resmimize geçelim. Evet. Soldaki tabii birçoğunuz tanımışsınızdır. Popüler kültür şu an ülkemizde. Mikhail Tal yaşlı ama asıl bu videomuzun konusu sağdaki efsane isim. bin dokuz yüz elli bir yılında Botvinnik'le olan dünya şampiyonluğu maçını on iki on iki berabere bitirerek e, ünvanı alamayan, çünkü o zamanlar beraberlik durumunda şampiyon ünvanını koruyordu, tiebreak'ler yoktu. David Bronstein dünyanın en ilginç e, ve en yaratıcı ustalarından biridir. Hala bugün bile onun kadar çok e, fikir üreten, yaratıcılık gösteren e, David Bronstein kadar orijinal bir ustaya rastlamak neredeyse mümkün değildir. David Bronstein bu konumda hem de olimpiyatlarda Sovyet takımında oynarken burada E dörde D dört aldı. Yani normalde yapılamaz. Yani D üç hamlesinin zararı burada E dördü alamamaktı normalde ve taşını aslında iki tane merkez yerine vermiş oldu ve oyun şöyle devam etti. At C dört, vezir D dört, şimdi merkezileşme, C dört atını kovalıyor. At B altı ya da C dört sürdü ve taşa karşılık beyazın çok kuvvetli bir piyon merkezi oldu. Tabii yine e, bilgisayarlarınızı açarsanız, analiz motorlarına verirseniz bu konumu siyahın biraz üstün olduğunu size söyleyecektir ama e, eminim hepimiz e, <laughs> tahtanın karşısında David Bronstein'i böyle görseydik ve bize böyle bir taş feda etseydi biz de muhtemelen yolumuzu şaşırabilirdik. E, benim bildiğim kadarıyla üst seviyede en uzun süre o döneme ait, tabii yeni rekorları bilmiyorum da ben bu oyunu küçükken incelerken e, öğretmenim bana şöyle demişti. En uzun süre taş eksik oynama rekoruydu. Ustalar arası oynanan oyunda ciddi bir e, müsabaka olarak değerlendirildiği zaman bayağı e, öyle hani at vurdu bir yere, fil feda etti sonra mat veya o tarz bir şey değil de çok uzun vadeli bir inisiyatif bazında baktığımız zaman bu bir dünya rekoruydu ve Bronstein bu oyunu kazandı kötü konumda olmasına rağmen. Ama e, hemen tabii ben uyarımı yapayım. Kesinlikle <laughs> D üç varyantını da Bronstein'in fikrini de tavsiye etmiyorum ama bu ustayı da anmadan edemedim. Şimdi fil B beş hamlesine geliyoruz. Ana hamlemiz.
Tabii bu açılış videoları hem beyaz hem siyah taşlarla oynayan sporcular için olduğu için tarafların hatalarına da bakmamız lazım. Yani burada ana hamle, doğru hamle elbette C altı. Siyah da tempoyla saldırıyor. Yani çok güzel bir tempo savaşı var aslında burada baktığınız zaman. Yani satrancı e, özellikle açık oyunları çok güzel özetliyor. Yani at G beş tempo ver F yedi, hemen karşı cevap D beş, E D beş tempo ver C altıyı, at A beş o da tempo C dördü ver, şah temposu D üç değil tabii ki ve burada konumun açılışın ruhuna uygun hamle tabii ki gene vakit kaybetmeden C altı oynamak ama burada fil D yedi diye bir hamle var. İyi bir hamle değil. Burada beyazı üstün bırakan kilit hamle gene ezbere bilmemiz gereken önemli hamle. Burada vezir E iki, hem B beş filini koruyoruz hem de E beşi şahla almak istiyoruz. Bu hamle çok büyük problem çıkartıyor siyah. Bunun haricindeki hamleler beyaza üstünlük vermezdi. Onları incelemiyorum o yüzden. Vezir E iki oynamalıyız. Hemen kısaca bakalım. Şimdi fil B beş alamıyor siyah. Çünkü vezir B beş şahtan sonra at düştüğü için mecbur C altı sürüp tutması lazım bu atı. C altıya D C altı ve şimdi siyah zor bir seçim bekliyor. B C altı alırsa vezir E beş şah var. At C altı alırsa da B yedi piyonu gidiyor ve üzerine bir de mat tehdidi falan filan. Felaket kötü bir konum. At E yedi dönmesi lazım herhalde. Çok kötü. Burada siyah eğer fil D altı oynarsa şimdi fil D yedi alıyoruz. Ve vezir D yedi at C üç çıktıktan sonra beyaz tertemiz bir piyon önde. Gelişimde de geri değil. A beşteki at oyuna kolay kolay dönemiyor. Beyazın sonraki hamleleri D üç, kısa rok, işte C bir filin oyuna çıkma gibi tertemiz bir piyon önde beyaz. Bu sebepten ötürü burada oynayan usta oyuncular, bu varyantı deneyenler file yedi ile rakibin kafasını karıştırmaya çalışmışlar. Burada da siyahın fikri aslında e, ikinci piyonu feda edip inisiyatiften faydalanmak. At C üçe fil B beş, vezir B beşe C altı, böyle ikinci yeri feda ediyorlar. D C altıya at C altı. Şimdi bir fark var. Şimdi vezir B yedi mat isteyerek gelmediği için siyahın kale C sekiz ve devamında at D dört fikirleri mümkün. Burada siyahın belki biraz oyunu olduğundan bahsedebiliriz ama gambitlerde genelde nedir? Bir piyon aldıktan sonra fazla açgözlü olmamalı. İkinci, üçüncüyü kovalamamalı. Çünkü gambit yapan taraf karşılığında değil mi bir merkez kontrolü ya da bir hücum, bir inisiyatif, bir gelişimde öndelik elde ediyor. Bunu çok abartmamak gerekiyor. Örnek, en basit örnek Evans gambitinde de beyaz B dördü veriyor, sonra D dördü veriyor, sonra C üçü veriyor. Teoride ne diye geçer? Genelde siyah en iyi oyunu veren e, varyantlar piyonu hemen geri verip konumu eşitlemek ya da bir piyon alıp onun üzerine yatmaya çalışmak üzerinedir. İkinci hatta üçüncü piyonun alındığı Evans gambiti varyantları genelde siyah kötü olarak geçer ve tarihte de bir sürü böyle fedalı, bol fedalı, göz alıcı işte Andersen'in, Greco'nun, Kasparov'un oyunlarında e, Murphy'nin hep şeyi görürüz. E, beyazın böyle paldır küldür iki üç piyon geriden mat ettiğini görürüz. Burada da aç gözlü olmayıp Beyazın tahminimce bir piyon önde <laughs> olmayı kabul edip rok atması gerekiyor. O yüzden bu fil D yedi varyantı da öyle çok kayda değer bir varyant değil ve geldik C altıya. D C altı, B C altı beyaz sonunda piyon önde kaldı ama gelişimde biraz geri kalacak. Hem tempoyla taşı isteniyor, kaçması gerekiyor. Hem de dediğim gibi burada biraz da sarı renkle çizeyim. Siyahın fillerin önü açık. Böyle bir X oldu. Burada üç tane ana hamle var arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce sayalım. Vezir F üç burada inceleyeceğiz. Diğer hamle fil D üç. En çok oynanan en ana hamle, en doğru hamle modern teoriye göre ve doksanlı yıllarda çok oynanan, on dokuzuncu yüzyılda da yani bin sekiz yüzlü yıllarda da çok oynanan fil E iki hamlesi. Daha sonraları fil D üçün daha iyi olduğu anlaşıldı bilgisayar analizleriyle. Ama biz son olarak bir vezir F üçü inceleyelim. Vezir F üç çok iyi bir hamle değil. Bu açmazdan faydalanarak aslında taşını dolaylı yoldan koruyor ve ikinci piyona saldırıyor. Az önce dediğim gibi gambitlerde ikinci piyonun peşinden koşmak hiç akıllıca değil. Burada siyahın kuvvetli hamlesi fil E yedi ikinci yeri de feda ediyor. Burada beyazın fil D üç dönmesi lazım. Bunu inceleyeceğiz. Hemen bakalım fil C altı alırsa başına neler geliyor. Hem çok kıymetli beyaz kareli filini veriyor hem de daha da vakit kaybediyor. At C altı, vezir C altı. Fil D yedi ver veziri. Vezir C dört kaçsın, o da biraz vakit kazanmaya çalışsın. F yediye bassın ama sıkıntı değil. Ve roktan sonra sayalım. bir, iki, üç, dört tane gelişim hamlesi var siyahın. Beyazın karşılığında bir, iki, hatta oyuna erken çıkmasının zararlı olduğu taş olan taş vezir dışarıda. Yani burada siyahın iki piyona karşı korkunç bir gelişim üstünlüğü var. Bu konum siyah hiç kötü değil. Birkaç örnek varyantla siyahın nasıl iyi kaldığını göstereyim. Örneğin at C üç oynasın. Kale C sekiz tempo tabii ki. Vezir E ikiye şimdi siyahın iki at savunmasındaki ana planı H altı. Şimdi beyaz at nereye giderse gitsin problem. At E dört giderse at E dört. Eğer at E dört alırsa C iki boşta. Zaten siyah piyonlarından birini bile geri aldığında çok ciddi bir e, üstünlük elde etme iddiasında bulunabilir. Çünkü burada beyazın tek tutunduğu şey iki yer önde olmasıydı. Vezir E dört alırsa da üf, korkunç bir fil oluyor burada beyaz kareli canavar. Bu da kabul edilemez. H altıya at F üç dönerse şimdi dinamik oyun. İki at savunmasını siyahlarla oynayacaksınız. Bu tarz hamleleri gözü kapalı yapabilmelisiniz. Rakibe nefes aldırmadan daima ileri, tehdit, dinamik oyun oynamanız gerekiyor. E dört elbette hatları çaprazları açan muhteşem bir feda. At E dört, at E dört, vezir E dörde. Şimdi uğraşmadı az önce C iki almakla bile siyah vezir E ikideyken ama fil B beş ve rok attırmıyor. İstersen D üç sür, bu durumda alırım C ikiyi diyor. Sonraki hamlede kale E sekiz gelecek. Burada siyah üç piyon geri olmasına rağmen çok üstün. Hele insan için neredeyse kayıp konum diyebilirim. Bu sebepten ötürü bu piyonu almayı unutalım. Fil E yediye fil D üç dönüyor beyazlar. Ve şimdi benim tavsiye edeceğim çok güzel bir varyant var burada.
Kısa rok da mümkün ama ben H altıyı beğendim. H altı, at E dört ve şimdi at D beş. Siyah burada F beş fikrini ortaya koyuyor. F beşi tabi hemen sürmek zorunda değil. Vezir H beş ile başlayan çok sert varyantlar var. Kısa rok da atıp önce F beş sürebilir. Beyaz planına uygun at G üç oynuyor. Filin de D üçe çekmişti ve F beş karesi üzerinde bir kontrol elde etmeye çalışıyor. Ama G altı işte beyazın taşlarının yerinde durmasından faydalanarak yapılabilen bir hamle. Normalde bizim bildiğimiz standart açılışlarda böyle fili, değil mi? Buna fianchetto diyoruz. Fili burada tutup piyonları bu şekilde sürmek çok e, nadir görülen bir durum, yani sık görülen bir durum değil ama burada mümkün. Çünkü beyazın bunu değerlendirecek siyah renkli, siyah koyu renkli fili oyunda değil. E, kolay kolay da oyuna giremeyecek. Piyon önde olmanın da bedeli bu. Daha sonra rokada F beş oynuyor siyah ve merkez kontrolü, alan avantajı e, çok değerlendirmesi zor, belirsiz bir konuma götürürdü. Ben burada bir E dört E beşçi olarak siyahların oyununu beğendim. Bilgisayarda zaten kafa kafaya değerlendiriyor. Bir piyon önde beyaz ama çözmesi gereken ciddi problemler var. Siyahın da e, tek sıkıntısı A beş karesinde duran oyun dışı at diyebiliriz. O yüzden son değerlendirmemizi şöyle yapalım. Vezir F üç gibi e, veya beyazın D üç gibi e, ya da siyahın fil D yedi gibi ikincil hamleler, iki at savunması gibi e, dinamik ve taktik oyunun bol olduğu açılışlarda kesinlikle pratik oyunlarda kabul edilemez. Benim sevgili dostum Büyük Usta Mert Erdoğdu'nun söylediği bir sözü var. Çok seviyorum. Ana varyantlar boş yere ana varyant olmadılar. O yüzden biz de ana varyantları tavsiye edeceğiz. Sonraki videomuzda da onu inceleyeceğiz.